Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transferi devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Artık transferde son elli dört saate girdik. iki bin yirmi üç yılının son uçaklarını kaldırıyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Suudi Arabistan'da transfer dönemi kapandı. En azından bir süre rahatsız edecek transferler yapamazlar. Neymar konuştu. Suudi Ligi'ni küçümsemeye çalışanlar çok yakında onu takip etmeye başlayacak. Onlara Suudilerin güçlü bir birlik olduğunu söylüyorum. Suudilerin transferlerine bakın. Suudi Arabistan Ligi Lig birden daha iyi dedi. Fransa'dan, Paris'ten nefret ediyor. Messi ile beraber kendi için ikimize de cehennemi yaşattılar demişti. El Ittihad son gün bir stoper arıyordu ve Real Betis'ten Luis Felipe'yi transfer ettiler. Betis yirmi iki milyon euroyu görünce dört maçta sürekli on bir oynayan oyuncusunu sattı. Yerine transfer yapamayacaklar. Lige de iyi başlamışlardı. Ancak Ocak ayına kadar eksi bir stoperle devam dediler. Bu arada Suudilerin son transferi Trabzonspor'dan Djaniny oldu. Oyuncu El Fatih'e bir milyon euro karşılığında katıldı. otuz iki yaşındaki forvet Trabzonspor'dan ayrılarak iki sezonluk sözleşme imzaladı. Fluminense Başkanı Bittencourt konuştu. Liverpool Andre için doğrudan benimle temasa geçti. Yöneticilerine şunu söyledim. Dostum Andre'yi şu anda satmıyorum. Aralık ayına kadar beklemek istersen bunu yapabiliriz dedi. Başkan sezon bitmeden onu göndermek istemiyor. Andre şu anda Brezilya'da transfer olmayan en önemli yeteneklerden birisi. Liverpool'un ara transferde olmasa bile gelecek sezonki en büyük hedefi olabilir. Bu arada Liverpool transfer döneminin son günlerinde Moises Caicedo'yu alamadıktan hemen sonra başka bir orta saha oyuncusu Bruno Guimaraes için Newcastle'a yüz milyon euroluk teklifte bulunmuş. Ancak bu teklif kabul edilmemiş. Guimaraes'in adı Real Madrid'le de geçiyordu. Ama oyuncu Newcastle'la yeni kontrat için görüşüyor. Hugo Lloris kontratının bitimine bir yıl kala geleceği hakkında çok kararsız. Schmeichel ayrılınca Nice bir kaleci arıyordu. Ancak Lloris Nice'e transfer olmayı reddetti. Ayrıca Suudi Arabistan haberlerine rağmen takımda kaldı. Bu yıl forma giymesini beklemiyoruz. otuz altı yaşındaki yıldız kalecinin gelecek sezon işi zor. Eduail Coutinho'yu kadrosuna kattığını açıkladı. otuz bir yaşındaki Brezilyalı yıldız Aston Villa'dan ayrıldı. Bu transferi Barcelona'da çok yakından takip ediyordu. Transfer kiralık değil de bonservisle olsaydı eski takımı Barcelona yüzde ellisini kazanacaktı. Marco Verratti de başka bir Katar takımı El Arabi'ye transfer oldu. Suudilerin harekete geçmesi Katarlıların da iştahını açtı. Önümüzdeki yıl onlar da aktif olursa biz futbolcu alamayız. Bu arada El Arabi takımı Draxler için de geri sayıma geçti. Şu anda Fransız ekibinin en tartışmalı noktalarından biri oydu. Uzun süredir Draxler'in geleceği hakkında görüşüyorlar. Ancak bir karar alamadılar. Draxler bugün itibariyle ailesi yüzünden Katar'a imza atmadı. Anlaşmalar onaylandı. Ancak henüz gerçekleşmedi. Draxler son gün Süper Lig'e de imza atabilir. Keşke atsa. Frankfurt yaz transfer döneminde herkesi sattı. Bir yaz transfer döneminde bu kadar çok başlangıç yani on bir oyuncusu kaybeden bir takım görmemiştim. Geçen sene maça çıktıkları on birden sadece dört oyuncu kaldı.
Bu yaz bedelsiz olan çok oyuncu vardı. Ancak bedelsiz olup da Süper Lig'e getirdiğimiz çok az sayıda oyuncu var. Zaha ve Dzeko öne çıkan isimler. Suudi Arabistan, Amerika ve Katar gibi tercihler oyuncuların aklını çeldi. Mısır ekibi El Ahly, Anthony Modeste'i kadrosuna kattığını açıkladı. Süper Lig'den takımlarla da görüştü. Özellikle Samsunspor, ancak olmadı. Modeste Mısır Ligi'ne transfer oldu. Inter ara transfer döneminde Napoli'den Elif Elmas'ı kadrosuna katmayı hedefliyor. Her yıl transferde adı geçen bir oyuncu. Ancak hala transfer olmadı. Bu sefer işler ciddi olabilir. Inter hamle yapmaya hazır. Alexi Miranchuk Beşiktaş'a önerildi. Ancak Rusyalı on numara için siyah beyaz takım hamle yapmadı. Beşiktaş bu transfer döneminde on numara almayı düşünmüyor. En azından bugün itibariyle son karar bu. Uzun süre Beşiktaş'a transfer haberi olan Roberto Pereira Udinese'ye transfer oldu. Eski Watford ve Juventus oyuncusu geçen seneyi de Udinese'de geçirmişti. Transferde ailesini esas almıştı ve geçen sene oynadığı ülkede, geçen sene yaşadığı evde tekrar yaşamaya karar verdi. Beşiktaş Gökhan İnler'le bir yıllık anlaşma sağladı. otuz dokuz yaşındaki oyuncu gelecek sezon futbolcu olarak yer alacak. Bir sonraki yılda sportif direktör olması planlanıyor. Bu arada Burak Yılmaz da bir yıl daha oynayabilir. Burak Yılmaz otuz sekiz, Gökhan İnler otuz dokuz yaşında. Dün birkaç haber okudum. Ancak Burak bir yıl daha oynamaya sıcak bakmıyor. Beşiktaş Gedson Fernandes'le yeni kontrat imzaladı. Oyuncunun maaşına zam yapılırken süresi de artı bir yıl uzatıldı. Başkan Ahmet Nur Çebi, Gedson satılırsa Türk spor tarihinin en büyük satışı olacak dedi. Transfer döneminde Lazio'dan bir ilgi olmuştu. Ancak Beşiktaş'ın otuz milyon euro beklentisine yaklaşamadılar. Gedson için bir kez daha belirtmekte yarar var ki oyuncunun yüzde elli sonraki satıştan pay maddesi var. Yani otuza gitse bile Beşiktaş on beş milyon eurosunu Benfica'ya ödemek zorunda. Deniz Türüç için Beşiktaş'a transferi bekleniyordu. Ancak Başakşehir'in beklentileri var. Siyah beyazlı takım onunla görüşme yapsa da henüz çok uzak. Takas da gündeme geldi. Ancak son iki günde bitmesini beklediğimiz bir transfer değil. Cenk Tosun Suudi Arabistan'a transfer olmak istiyor. Kariyerinin son kontratını yapabilir. Beşiktaş'ta kontrat görüşmelerine henüz başlamadı. Cenk'in kafasında kesinlikle Suudi Arabistan var. Nicolas Pepe bu sezon Trabzonspor forması giyecek. Pepe dört yıl önce seksen milyon euroluk rekor bedelle Arsenal'a transfer olmuştu. Bordo Mavili takım onunla bir yıllığına anlaştı. Forvet için de Onuachu geldi. Trabzonspor onu Southampton'dan kiraladı. Çok değil iki sene önce sezonu Belçika'da otuz sekiz maçta otuz üç golle tamamlamıştı. Ondan beklenti yüksek. Bordo Mavili takım yaptığı son transferlerle şampiyonluk yarışında ben de varım dedi. Bu arada Trabzonspor'da orta sahaya bir transfer daha gündemde. Transferde son günlere girdiğimizi düşünürsek artık son viraj. Donny Van de Beek hala transfer olmadı. United onu Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil etmedi. Bu yüzden de göndermek istiyorlar. Bordo Mavili takım onu kiralamak için resmi görüşme yapıyor.
Sevilla'dan ayrılan Papu Gomez Süper Lig'den takımlarla görüşme halinde. Dört büyük takımdan bir teklif yok. Belki son gün olabilir. Ancak şu anda yok. Menajeri Meksika ve İtalya'yı yalanladı. Son olarak Sevilla'da forma giyiyordu. otuz beş yaşındaki Arjantinli'nin bir takımı yok. El Ittihad sekiz kişilik yabancı kontenjanını aştığı için bu sezon Celtic'ten otuz milyon euroya kadrosuna kattığı Jota'nın lisansını dondurabilir. Avrupa'da transfer dönemi bir Eylül'de sona ermişti. Ülkemizde on beş Eylül'e kadar devam ediyor. Zaten bir Katar, bir Rusya, bir de Türkiye var. Yeni takımında sadece yüz otuz üç dakika oynadı ve şimdiden gitmesini istiyorlar. Henüz teklif yapan takımımız yok. Onun için de son gün çok karışır. Galatasaray Salih Özcan için bir kez daha denedi. yirmi beş yaşındaki ön libero ayrılmayı düşünebilir. Ancak Dortmund bırakmıyor. Bundesliga'da transfer kapandı. Bu yüzden göndermiyorlar. Sarı kırmızı takım son güne kadar Dortmund'un karar değiştirmesini bekleyecek. Bu arada Okay Yokuşlu ismi de yazıldı. Oyuncu dönmek istiyor. Ancak menajerinin açıklamasına göre Galatasaray'dan bir teklif almadı. Sarı kırmızı takım yerli bir orta saha arıyor. Olursa transfer yapılacak. Yabancı için yeterli kota yok. Son günlere girdiğimiz şu zamanda birini bulmak da çok zor tabi. Fenerbahçe Samet Akaydın'la yollarını ayırmayı denedi. Aslında Samet gitmek istedi. Ancak stoper rotasyonu için İsmail Hoca sezon sonuna kadar kalsın dedi. Braga forması giyen El Mustafi için yönetim çok uğraştı. Ancak Braga yirmi milyon euro istiyor. Böyle kullanmadıkları bir oyuncu da değil. Şu anda çok formda. Fenerbahçe onu alamadı. Braga gelecek sezon onu büyük ihtimalle yirmiye başka bir takıma satar. Fenerbahçe'de hedef Everton forması giyen Andre Gomes. altı numara için sarı lacivertli takım çalışmaya devam ediyor. Andre Gomes iki bin on dokuzda korkunç bir sakatlık geçirmişti. Böyle bir sakatlıktan geri dönmesi bile inanılmaz. Gomes geçen sezonu Lille'de geçirdi. otuz yaşındaki oyuncu fena da bir sezon geçirmedi. Everton'da şu ana kadar süre almadı. Sarı lacivertli takım onu bonservisiyle almak istiyor. Oyuncu da Fenerbahçe'ye gelmekte istekli. Konyaspor Portekizli forvet Nelson Oliveira ile iki yıllık kontrat imzaladı. Adana Demirspor Nottingham Forest'ta forma giyen Emmanuel Dennis'le anlaşmaya vardı. Daha önce Süper Lig'e çok yazıldı. Belki yıldız bir transfer değil. Ancak ligin kalitesi adına da önemli bir transfer. Gaziantep otuz üç yaşındaki Kamerunlu savunmacı Nicolas Nkoulou'yu kadrosuna kattı. Yıllardır Süper Lig'e yazılıyordu. üç dört senedir stoper adaylarından biriydi. Yıllarca İstanbul'a yazıldı. Ancak Anadolu nasip oldu.